Bolu'nun Dörtdivan ilçesine bağlı Sorkun köyünde iki bin on iki yılında Avrupa'dan gelen uzman kişilerin önderliğinde Kuş Fotoğrafçıları ve Gözlemcileri Derneği tarafından Akbaba Beslenme ve İzleme İstasyonu inşa edildi. Dünyada yalnızca İspanya, Bulgaristan ve Bolu'da gözlemlenebilen dünyanın dört akbaba türü kara akbaba, kızıl akbaba, küçük akbaba ve sakallı akbaba aynı ortamda yaşamlarını sürdürüyor. iki bin yirmi dört yılında Sorkun köyünün hakim bir tepesine KUFOD ve Orman Genel Müdürlüğü partnerliğinde hem ovayı hem de ormanı görecek şekilde izleme istasyonu inşa edildi. Leş döngüsü doğanın olağanüstü bir işleyişini gözler önüne seriyor. İlk olarak kara akbaba leşe gelip iri ve sert etleri tüketiyor. Ardından kızıl akbaba iç organları yiyor. Onları küçük akbaba takip ediyor. Kemik üzerindeki küçük et parçalarını ve etrafa saçılan artıkları temizliyor. En son sakallı akbaba kemikleri yiyerek döngüyü tamamlıyor. Bu sistem sayesinde leşten geriye hiçbir şey kalmıyor ve doğa kendi dengesini kusursuz şekilde sürdürüyor. Bu nadir durum Sorkun köyünü de doğa fotoğrafçıları ve yaban hayatı gözlemcileri için cazibe merkezi haline getirdi. Bu türlerin yanı sıra bu istasyonda akkuyruklu kartal, şah kartal, küçük orman kartalı, büyük orman kartalı, küçük kartal, bozkır kartalı, kara çaylak, kızıl şahin ve şahin gözlemlenebiliyor. Kuş Fotoğrafçıları ve Gözlemcileri Derneği tarafından inşa edilen Akbaba Beslenme ve İzleme İstasyonu'nda gönüllülük esasına dayalı bir çalışma sistemi yürütülüyor. Sorkun köyünde yaşayan doğasever Mehmet Ali Altunay, her gün sabah gün doğmadan çeşitli yiyecekler getirerek onlarca kuş türünün besin ihtiyacını karşılıyor. Onlarca kuş türünü barındırdığını söyleyen doğasever Mehmet Ali Altunay şöyle konuştu.
Akbabalar iniyor şu an. Başladı inmeye.
Sakallı havada dönüyor.
İnmeleri yine bir buçuk iki saate bulur hocam.
Ha, bulur mu?
Bulur.
Ha. Peki o zaman çekebilirsiniz diyeceğim de.
Kara akbaba. Bir de burada kavga ediyorlar.
Yani vakitleri olsa normalde akşama kadar iner biz
Evet.
Kızıl.
gittikten sonra da.
Yine.
Burası e, Dörtdivan'a bağlı, Sorkun Köyü'ne bağlı ekoturizm alanı ilan edilmiş. Ankara Kuş Gözlemcileri ve Fotoğrafçılar Derneği tarafından Orman Genel Müdürlüğü'nden talep edilmiş ve Orman Genel Müdürlüğü tarafından yapılmış ve derneğe on yıllığına tahsis edilmiş ekoturizm alanı. Burası, yani bu coğrafyanın keşfi iki binli yıllara dayanıyor. Yani e, yabancıların yapmış olduğu bir takım keşifler olmuş. E, Burada kuşların varlığı ile ilgili. Sonra bizim ülkemizde de bu tür çalışmalar yapılmış. Burada Çok nadir görebileceğimiz kuş türleri var. Özellikle dört tür akbabayı aynı anda bu coğrafya burası barındırıyor ve bunun yanında da bir sürü daha yırtıcı kuş çeşitliliği var. Yani gündüz yırtıcısı diye adlandırdığımız, yani bunun örnek olursa işte kartal, şahin gibi ve gece yırtıcısı diye de adlandırdığımız işte baykuş türü kuşlar da var. Ve bunların yanı sıra da bir sürü ötücü de var. Yurt dışında da, Avrupa'da da bunların nesilleri tehlike altında. Bunların tabiattaki en büyük e, düşmanları da diyeyim yüksek gerilim hatları, işte tarım arazilerinden zirai ilaçlarla zehirlenen hayvanları, arta kalanları tüketmeleri, çöplükler, bu tür yerlerden beslenmek zorunda kalmışlar bu hayvanlar. Onun için nesilleri zaten tehlike altında. Bunları düzenli bir besleme yapıp yaban hayat kuş fotoğrafçılarına da bu şekilde hem tanıtıyoruz hem gösteriyoruz. Bu dört türü aynı anda, aynı yerde, aynı noktada görebileceğimiz çok ender yerlerden bir tanesi. Benim bildiğim bir İspanya var. Onun haricinde de pek bildiğim bir yeri yok. Varsa evet, bir de burası var.
Bir İspanya var, bir Bolu mu var?
Burada da bunların beslenme zinciri kendi aralarında bir hiyerarşi vardır. O şekilde beslenir. Yani bu doğadaki bu kuşlar rastgele herhangi bir yere inmezler. İlk önce buraya bıraktığımız leş, işte büyükbaş hayvan veya küçükbaş hayvan leşi ise ilk önce kuzgun gelip bu leşi tespit eder. Kuzgun genelde diğer yırtıcıların, akbabaların alarm sistemi ve güvenlik sistemi gibi çalışır. İlk önce kuzgun gelir, leşi tespit eder. Bunu gören diğer akbabalar, kuzgun emniyetsiz olan yere iniş yapmaz, burası emniyetlidir, burada yiyecek var diye leşin başına inerler. Fakat bu leşin başına indiklerinde de e, buradaki beslenecekleri materyalin derisini diğer kuşlar açamaz. Yani kuzgunlar onu açmaya mukabil değil. Akbaba gelir, gagasıyla onun derisini açar. Derisini açtıktan sonra ne yiyecekse oradan yiyip kenara çekilir. Onun akabinde hemen kızıl akbaba gelir. Onun açtığı delikten, o genelde sakatatçıdır, iç organlarla beslenir. İç organlarını tüketir. Ve onun boynunda da böyle e, antibakteriyel bir tür yapısı vardır. O itici, yani sürekli e, mikroplu, bakterili yiyeceklerle meşgul oldukları için o iticidir, o bakteri barındırmaz. O da kenara çekilir. Ondan sonra küçük akbaba gelir. Kenara, sağa sola, kemiklerin üzerinde kalan küçük parçaları onları yer. En sonunda da sakallı akbaba gelir. O ayakları şu boyda olanları bütün yutar. Daha iri kemikleri de pençesine alıp kendi bölgesinde kayalıklara bırakır. Kayalıklara bırakmak suretiyle kırıldığında yani bileşten geriye hiçbir şey kalmaz. Doğanın doğal temizleyicileridir. Bu canlılar ekosistem için çok önemli. Yani bunu Hindistan'da daha önce şöyle bir olay yaşanmış. Ben kısaca ondan bir bahsedeyim. Bu akbabaların sayısı fazla olduğu için bunları devlet kendi nezdince avlandırmış. Bunların sayısı da aşağı düşünce sonra kuduz vakaları ortaya çıkıyor. Köpekler çoğalmış, kurtlar çoğalmış. Kuduz vakaları ortaya çıkınca tekrar akbabaları nasıl geri neslini çoğaltabiliriz diye bu tür çalışmalar olmuş. Akbabaların mide asitleri çok yüksek olduğu için herhangi bir bakterili, mikroplu bir yiyeceği tükettiklerinde dışkılarında mikrop barındırmazlar. Yani Ekosistem için şöyle bir özellikleri de var. Sera gazı salınımı diyoruz ya sürekli biz. Dünyada bir ülkenin sera gazı salınımını eşdeğer gaz salınımını engelliyorlar. Yani doğadaki bu leşleri tüketerek. Yani çok kıymetli, çok önemli canlılar. Bunların mutlaka korunması gerekiyor. Halkımızın da bilinçlendirilmesi gerekiyor ve bunun ilkokul seviyelerine kadar indirilip bunu baştan halletmemiz gerekiyor yani. Haftada iki gün düzenli bir şekilde e, yiyecek materyal bırakıyoruz. Bunu da genelde mezbalardan, e, kasaplardan arta kalan malzemelerden temin edip bırakıyoruz. E, buraya ülkemizden ve yurt dışından çok fotoğrafçısı, kuş gözlemcisi geliyor. Yani çok e, şu anda rağbet var. İyi de geri dönüşler alıyoruz burada. Bizim besleme protokolümüz bu. Selamünaleyküm yeğenim.